Millet İttifakı ortağı Meral Akşener de katıldığı bir televizyon programında konuştu. Kendine yöneltilen sorulardan biri de şuydu: terör örgütüyle işbirliği içinde misiniz, değil misiniz? Akşener kesin bir dille yalanladı bu soruyu. Ancak H D P kanadı tam aksini söylüyor. İYİ Parti Genel Başkanı bir manada yalanlamış oluyorlar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da konuşmasında terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'dan bahsederken tartışmaların fitilini ateşleyen bir ifadeye imza attı.
Net bir şekilde söylüyorum, P K K bir terör örgütüdür. Ee, H D P ile e, bizim aynı masada olmamız mümkün değildir.
Canlı yayında milliyetçilik naraları attı.
P K K bir e, kanlı, eli silahlı, ülkeyi bölmek üzere yola çıkmış ayrılıkçı bir terör örgütüdür.
Terör örgütüyle işbirliğini sözde kesin dille yalanladı. Üstelik Kılıçdaroğlu'na Kandil'deki elebaşlarından peş peşe gelen destek mesajları ortadaydı. Üstünü kapamaya çalıştı.
H D P aday çıkarmadı. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da e, destekleyeceğini ilan etti. H D P ile e, bizim aynı masada olmamız mümkün değildir.
Millet İttifakı ortağı Meral Akşener katıldığı canlı yayında konuştu. Kendisine yöneltilen sorulardan biri de P K K'nın yedili koalisyona verdiği destekti. Söz H D P ile kapalı kapılar ardında pazarlık yapıldı mıya geldi.
H D P'nin tüm temsilcilerinin ve de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm temsilcilerinin, bizler de dahil olmak üzere herhangi bir e, kadro, herhangi bir pazarlık, herhangi bir alışveriş üzerinden bu desteğin olmadığını, kendileri zaten sadece Cumhurbaşkanlığında e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında durduklarını söylediler.
İşbirliğini aklamaya çalışanlardan biri de milliyetçi kesime hitap etmeye çalışan Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'tı. Akşener tek bir nefeste yalanlasa da Yavaş'ın açıklamaları sırasında terörist başı Abdullah Öcalan'dan bahsederken kurduğu cümle manidardı.
Kandil'le bağlantılı olanlar da var. Bunlar da kendi tabanlarını oy almak için, kendi, bunları işte artık ne amaçla yapıyorlarsa işte e, Apo, Apo şeyden çıkacak falan filan.
Akşener'in konuşmasını boşa çıkaran itiraf H D P kanadından gelmişti. Milletvekili adayı Cengiz Çandar'ın bir röportajdaki sözleri her şeyi tüm gerçekliğiyle bir kez daha ortaya döktü.
Bir sır daha söyleyeyim. Kürtlerin de oy vereceği, hepimizin de seçilmesini istediğimiz Kemal Kılıçdaroğlu ile H D P'nin eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar aralarında görüştükten sonra bir mutabakat ortaya koydular.
Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.